Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzu çekiyoruz. üç yüz altmış saniyede dijital insan kaynakları bir soru bir cevap. Bugünkü e, sorumuz şu: insan kaynakları analitiğinde veri görselleştirme hangi iş zekası aracını kullanmalıyım sorusunun cevabını arayacağız. Ben Emre Tuna Aydın. Benimle ilgili bilgileri de bir önceki videoda tekrar ettim. Dijital insan kaynakları alanında da yedi yıldır faaliyet gösteren bir şirkette birlikte çalışıyoruz. Bir şirkette ortaklığımız var. Aynı zamanda eğitimler veriyoruz, danışmanlığını veriyoruz bu konuda. Bazı soruların cevaplarını vermek için de sizlere özel böyle bir video çekelim istedik. Şimdi insan kaynakları analitiğinde veri görselleştirme ve hangi iş zekası aracını kullanmalıyım sorusunun cevabını arıyoruz. Bir kere iş zekasının tanımıyla başlamak lazım araçtan önce. İş zekası, burada çok zeka aranıyor ama şöyle bir şey diye özetliyorum ben. İnsan kaynakları iş zekası ya da herhangi bir B I tool'u, iş zekası aracı özetle şunu yapıyor. Verilerinizi otomatize, mobilden erişilebilir şekilde dashboard ve rapor olarak alabiliyorsunuz. Yani aslında verilerin söylediği hikayeleri size grafikler ve sütunlar ve benzeri, hangi grafik tipinin ne zaman kullanılacağını da ayrı bir videoyla da ayrıca size anlatacağız. İş zekası mobilden erişilebilir, otomatize raporlar sunan e, araçlara biz iş zekası araçları diyoruz. Bugün İK analitiğinde de hangi aracı peki öneriyoruz söyleyeyim. Power B I. Microsoft'un Power B I aracını ilk olarak size öneriyoruz. Gartner'ın araştırmalarına göre de hemen hemen on yıldır ilk sırada çıkan bir araç. E, Power B I'yi e, ben eğitimlerde kullandırıyorum. Uzun yıllardır kullandırıyorum. Ve ilk defa tanıyan bir insanın yapamadığı, yani iki yüz elliden fazla şirket bu eğitimi aldı, yapamadığı bir durumla karşılaşmadım. Bu neden önemli? Yani yaşınız ne olursa olsun, deneyiminiz ne olursa olsun, yeni mezun da olsanız, elli beş yaşında bir İK direktörü de olsanız, o araçla ilgili ben size çok kısa bir bilgi verdikten sonra siz iş zekası raporunu yapabilir hale geliyorsunuz. Bununla ilgili hemen söyleyelim, detaylarına nereden bakarım? h r analitik nokta com'dan arkadaşlar beş dakikada iş zekası raporu nasıl yapabilirim? Bunu cep telefonuna nasıl raporlayabilirim otomatize olarak diye bir yazımız var. E, bu yazıyı da h r analitik nokta com üzerinden okumanızı öneriyorum. Peki ilk araç Power B I, yazıyı da okudum, geldim. Peki ikinci ne yapabilirim?
Şimdi özellikle veriyle çalışma yetkinliğiniz birazcık arttıktan sonra diyorum. Çünkü Power B I kadar kolay bir araç değil bu. Tableau aracı. Stanford Üniversitesi'nden iki profesörün yapmış olduğu bir araç bu. Çok iyi özellikleri var. Özellikle benim sevdiklerimden bahsedeyim. Bu da bir iş zekası aracı. Tek şunu yapıyoruz. Bütün iş zekası araçlarında dosyayı seçiyorum, veriyi alıyorum, veriyi temizliyorum, veriyi görselleştiriyorum ve onu bir hikayeye oturtuyorum ve raporu publish ediyorum, yayınlıyorum. Bu kadar. Bütün özeti aslında bütün iş zekası araçlarında bu. Tableau aracında da özellikle veri temizlemekle ilgili olan kısımlar oldukça gelişmiş. Power B I'da da e, transform, veri dönüştürme kısmında veriyi temizleyeceğiniz, dönüştürebileceğiniz alanlar mevcut. Ama Tableau kadar iyi olmadığını da itiraf etmek lazım. Ama Tableau'yu ilk kullandırdığımız insanlarda, örneğin geçtiğimiz haftalarda D J H R Genç Yetenekleri Geliştirme, Yetiştirme Projemiz vardı. Yetenek Yetiştirme Projesi sertifika programımızda Tableau'yu verdiğimiz e, çalışma arkadaşlarımız ilk onların ekranına adapte olurken Power B I kadar etkin bir rapor yapmakta zorlandıklarını söylediler. Birazcık karışık bir ekran, çok fazla tuşun olduğu bir ekran. O ekranları da Tableau'yu ve Power B I'yi de buraya yan yana koyduğumuzda zaten görüyor olacaksınız. Peki iş zekasında bu araçlara da baktım. Başka ne önerebilirsiniz? Türkiye'de aslında yaygın da kullanımı var. Özellikle satış şirketlerinde kullanımı var. Perakende şirketlerinde benim bildiğim kullanımları var. Qlik Sense. Qlik Sense'de aslında geçmiş Qlik Sense'ten tabii ki ben on yıl önce çok yoğun kullanmıştım raporlamasını. Ama şu anda aktif kullanmıyorum ama araçla ilgili size bilgi vereyim. Bazı eğitimlerimizde onu da kullanıyoruz. Qlik Sense'de birazcık I B M Watson'a benzemeye çalışan diyelim tırnak içinde, Power B I'ın soru cevap alanlarına benzemeye çalışan yine bir iş zekası aracı. Kullanması görece kolay, e, Tableau'ya göre daha kolay ama hani yine de e, Power B I kadar etkin değil, Tableau kadar da güçlü değil. Peki bir şey daha, farklı böyle araçlar, yani ben bu konuda uzun süredir çalışıyorum, bu anlattıklarınızı iyi kötü duydum en azından diyorsanız şunu önerebilirim size. Data Wrapper diye bir örneğin internet sitesinden iş zekası araçları var. Yani web sitesi tabanlı veriyi seçiyorsunuz ve hiçbir yere açmadan internet sitesi üzerinden yayınlıyorsunuz. Farklı araçlardan önerebileceğim ama burada çok detayına girmeyeceğimiz Orange olabilir. KNIME Analytic, yani Türkiye'de yine çok seven olduğunu biliyoruz bu aracın, öyle söyleyelim. Bazı etkinliklerine yer bulamıyorsunuz gitmeye falan. Bu araçları da incelemenizi öneririm. Yani Asıl konuyu ama kaçırmayalım. İnsan kaynaklarında bir veri var ve siz size bu veri bir şey söylemek istiyor. Ve bunu söylerken de veriyi görselleştirmek istiyorsunuz. Bunu yapmanın en iyi yolu bir iş zekası aracıyla çalışmak ve sonraki videolarımızda da anlatacağız. Hikaye anlatmak, insan kaynaklarında bir çalışan hikayesini bir rapora, bir veri görselleştirmeye, bir veri analitiği çalışması projesine hikaye anlatıcılığını nasıl koyarsınız? Hikaye anlatıcılığı da veri analitiğinin önemli kalemlerinden, önemli alt başlıklarından biridir. Tableau aracında örneğin önce sayfaları yaparsınız arkadaşlar. Birer grafik yaptığınızı düşünün böyle. Hemen ardından dashboardları ta- tasarlarsınız. Dashboard'da da işte altı tane görsel olduğunu düşünelim. Ama bir sonraki sayfada size şunu sorar Tableau. Der ki story'ni yarat. Story de aslında sizin PowerPoint'e aldığınız bir sunum gibidir. Ama orada önce satışları mı, önce e, kişi başı satışları mı, ayrılan sayısını mı, ayrılanların nedenlerini mi, hangi sırayla sunduğunuz bu işin storiesidir diyorum. üç yüz altmış saniyemiz muhtemelen doldu. Bu yayının da sonuna geldik. Ee, başka soru ve cevaplarda görüşeceğiz. H R analitik nokta com'u takip edin. bncturkey'de hem Instagram'dan hem de diğer araçlardan takip edin. Sorularımız ve cevaplarımız devam edecek. Teşekkür ediyoruz.